Osmangazi'ye baktığımızda Bursa'nın merkezi, tarihi şehrin olduğu, ekolojik yapıların, ekolojik çevrenin yaşandığı, çarpık yapılaşmanın olduğu, yani her şeyi burada bulabileceğimiz bir kent. Dolayısıyla bizler de şu felsefeyle yola çıkıyoruz. Tarihi dokuyu koruyarak, ekolojik planlamayı burada uygulayarak modern bir kent ortaya çıkarmak. Yani bugüne kadar olan gelişimleri gözden geçirerek sizlerin, kamuoyunun, bizdeki arkadaşlarımın tecrübeleriyle bir yol haritası çizmek. Tabii bu süreçte bizlerin birçok çalışması aslında kentsel dönüşüm adında birer çalışmadır. Birçok mahallemize kent meydanları yapıyoruz. Yeni caddeler açılıyor, yeni sokaklar açılıyor. Uludağ planlarını Osmangazi Belediyesi yaptı. Şu an Orman Bakanlığı'nda bunları yine çalışmaları sürdürüyoruz. Ve bu çalışmalarla birlikte sizlerin de siyasi parti olarak veya meclis üyesi olarak görüşlerinizi alarak bu çalışmalara ışık tutacak ve sizlerin de katkısıyla bundan sonraki süreçte Osmangazi'de yapılacak olan böyle bir çalışmaya, ki şuna da biz inanıyoruz, Osmangazi'de yapılacak olan bir çalışma aslında Bursa'ya bir ufuk açacaktır diye düşünüyoruz. Çünkü gerçek Bursa burasıdır. Buradaki bir doğru plan, bir doğru imar uygulaması bundan sonraki süreçte Bursa'nın ve yeni yolların yapıldığı, Körfez Köprüsü'nün şu an inşa edildiği, hızlı trenin geldiği Bursa'da ve artık İstanbul'un sınırlarına sığmadığı, taştığı bir süreçte bizim kontrolümüz dışında büyüyecektir. Eğer biz şu anda bu işe vaziyet edebiliyorsak bu şehrin geleceğine, istikbaline bizler yön vermiş olacağız.